Arkadaşlar, burada boyama sergimiz var. Bu Mario, burada Sünger Bob, bu da kule, bu da yıldız, bu da kelebek, bu da Kur'an anahtarı, bu da kadın, bu da Mario'nun arkadaşı, bu karpuz, bu da Mario, bu da Mario, bu da Gülen emoji, bu da motor yarışı, bu da Mario, bu zürafa, bu tırtıl, bu da Anıtkabir, bu da bahçe, bu da yaşlı dede fotoğrafı, bu da kalpli, bu da bir tane at fotoğrafı, bu da uçak, bu da gemi, bu da jip, bu da Mario, bu da basketbol, bu da Mario ve bu da futbol alanı.